Selam gençler, size bir sorum var. Benchmark pazar analizi nedir ve içeriğinde ne var?
Aykut'a anlatmak ister misin?
Tabii ben anlatayım.
Hadi.
Şimdi benchmark pazar analizi, üreticimizin sahip olduğu ürünlerden hangisiyle satışa başlamanın daha doğru olduğuna karar verdiğimiz bir analiz aslında. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Müşterimizin bize iletmiş olduğu ürünlerin önce kategorisini, pazarını, rakiplerini, en çok satan ürünleri, satış fiyatlarını, ürün özelliklerini, görsellerini inceleyerek eğer bütün bu inceleme sonrasında bizim için olumlu bir tablo çıkıyorsa biz bu ürüne başlamaya karar veriyoruz. Çıkmıyorsa ürünü şimdilik park ediyoruz.
Süper. Ezgi, ekleyeceğin var mı?
Ekleyeceğim şey burada en önemli şey maliyet. Maliyetimizi ne kadar düşük tutarsak bir ürünü orada parlatma ihtimalimiz o kadar fazla. Bir diğer ekleyeceğim şey de regülasyonlarla ilgili konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Yurt dışı regülasyonları Türkiye'den farklı.
Peki, o zaman benchmark analizini satın alıyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz.
Evet.